Diyelim Trabzonspor yönetimindesiniz Ertuğrul Doğan Bey ile birlikte. Başkanlık hayırlı olsun, yönetim hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Ben eee, efsane başkanımız, onursal başkanımız Mehmet Ali Yılmaz Bey'le beraber bin dokuz yüz doksan yediden iki bin yılına kadar yapmıştım. Eee, ama hiçbir zaman Trabzon'a bağım hiçbir zaman kopmadı. Her maça, her eee, yani içeride dışarıdaki her maçını takip ediyordum. Gelen bütün yöneticiler, başkanlar bizim abimiz, büyüğümüz, dostlarımızdı. Onları maddi ve manevi destekliyorduk. En son iki bin on sekizden itibaren Ertuğrul Başkan, as başkan olarak yönetim yaptı. Ahmet Ağaoğlu'nun eee, başkanlığındaki yönetimde. Ertuğrul'la bizim ailevi bir ilişkimiz var. Ailece görüşürüz. Eee, çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Ertuğrul Başkanım bu göreve talip olurken Nevzat beraber çalışalım deyince ben de tabii yani söz konusu Trabzonspor olunca hiç düşünmeden evet dedim. E, yani zor bir göreve soyunduk. Buraya tek liste geldik. İnşallah başkanımızın dediği gibi tek yürek olarak çıkarız burada. Ee, güzel günler bizi bekleyecek. Hem saha dışında hem saha içinde yarışmacı bir takım olmak için elimizde ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
E, Trabzonspor'a yardımlarınız, yani yönetimde değilken de yardımlarınız biliniyordu. Şu anda da sizin de söylediğiniz gibi gerçekten yönetim olarak zorlu bir sürece giriyorsunuz. Mali anlamlarda projeleriniz var. Bizi neler bekliyor önümüzdeki günlerde?
Şimdi bizim e, yani öncelikle şöyle hayırlısıyla yani saat beşten sonra hani bu listeden çıkarsak Allah nasip ederse bizim kısa, orta ve uzun vadeli projelerimiz var. O projelerimizi yani başladığımız her projeyi e, çok şeffaf bir şekilde basınla paylaşacağız, sizlerle paylaşacağız. Trabzon'un ileri gelenlerle paylaşacağız. Dolayısıyla e, şu an hani şunu yapacağız, bunu yapacağız dememiz doğru değil. Öncelikle mazbatamızı alalım. Yani bismillah diyelim. Ondan sonra yani projeleri sizlerle paylaşırız.
Teşekkür ediyoruz Nevzat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkürler.
İyi günler, iyi yayınlar, iyi
Çok sağ olun.